Cevaplı test 8'e geçtik. İlk soruda demiş ki bir malın alış fiyatının 2 katı satış fiyatının 3/5'ine eşittir demiş. Bu mal yüzde kaç karla satılmıştır diye de sormuş. Hemen alış fiyatına A diyelim, satış fiyatına S diyelim. Alış fiyatının 2 katı eşittir satış fiyatının 3/5 katına demiş. Hemen içler dışlar yapalım. 10A eşittir 3S çıkar buradan. Buradan A bölü 3 eşittir S bölü 10 gelir. Buna da eşittir K dediğimde A eşittir 3K, yani alış 3K lira ya da neyse işte 3K <laughs> para birimi. Satış da 10K para birimiyle olmuş. Buradan kar nasıl bulunur? Tabii satıştan alışı çıkartırsam bana kar verir. Satış 10K'ydı. Alış 3K. Buradan 7K edilen karı vermiş olur. Hemen orantı kuruyoruz. 3K'ya aldığı üründen 7K kar etmişse yüzde kaç kar eder diye orantı kurduğumuzda yine içler dışlar yaparız. Bu sefer K'lar gider. Buradan soru işareti çarpı 3 eşittir 700. Buradan soru işareti yani yüzde eşittir 700 bölü 3 gelir. Cevabımız da D seçeneğidir. İkinci sorumuzda Zeynep X liraya aldığı malı Y liraya satmıştır demiş ve 5x eşittir 4y olduğuna göre Zeynep bu satıştan yüzde kaç kar etmiştir diye sormuş. Hemen şöyle yapalım. Alış diyelim, satış diyelim ve kar diyelim. Altlarını çizelim. Burada alış ve satış fiyatlarını vermiş. 5x eşittir 4y bağıntısını da vermiş. Hemen oradan hareketle 5x eşittir 4y ise o zaman x bölü 4 eşittir y bölü 5'tir diyebiliriz. Ve bu da eşittir k dersek buradan x eşittir 4k, y eşittir 5k olur.
Burada da alış fiyatına X, satış fiyatına Y demişti. Karımız ne olur bu durumda? Tabii ki Y eksi X olur. Buradan X'e 4K dedik, Y'ye 5K dedik. Karımız da 5K eksi 4K'dır. Yani K'dır. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. 4K'ya almış, K kar etmiş. O zaman 4K liraya aldığı maldan K lira kar ettiyse yüzde kaç kar eder diye orantı kurduğumuzda buradan soru işaretli yere 25 gelir. Cevabımız da C seçeneği olur. Üçüncü soruda bir mal A liraya alınıp B liraya satılıyor demiş. A ile B değerleri arasında 3B eksi 2A eşittir 1200 bağıntısı vardır demiş. Sonra da 300 lira kar edildiğine göre satıştaki kar oranı yüzde kaçtır diye sormuş. Hemen alış ve satış diyelim. Alış fiyatımız A lira, satış fiyatımız B lira. Bize karı vermiş. Kar nedir? Satış eksi alış eşittir kardır. Satış fiyatımız B idi. Alış fiyatımız A. Karımız da zaten 300 lira vermiş. Bir de bir bağıntı vermiş. 3B eksi 2A eşittir 1200. Bunu alıp altına yazarsak B eksi A eşittir 300. Şimdi iki tane denklem var. Biz eğer A değerini bulursak alış fiyatını, karı biliyorum. Oradan yüzde kaç deyip orantı kurup kar oranını yüzde olarak bulabilirim. O yüzden ilk önce A'yı bulmaya gayret göstereceğim. O yüzden ikinci denklemi eksi 3'te çarpacağım. 3B eksi 2A eşittir 1200. Eksi 3'te çarptığımızda eksi 3B artı 3A eşittir eksi 900 olur. Eksi 3'te çarptığımızda topladığımızda B'ler gider. A buradan 300 gelir. A 300 ise 300 lira kar edilmiştir. O zaman 300 liraya alınan üründen 300 lira kar edilmişse yüzde kaç kar edilir diye sorduğumuzda buradan eşittir 100 çıkar. Yani satıştaki kar oranımız %100'dür.
Dördüncü soruda Metin tanesini 2x bölü 3 liradan aldığı kalemlerin tanesini 3x bölü 2 liradan satıyor demiş. Bu satıştaki kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Alış, satış. Buradan alış 2x bölü 3, satış 3x bölü 2. Buradaki kar zarar için ne yapmamız lazım? Satış eksi alış yapmamız lazım. Bu bize kar miktarını verecek. Eksi ise zarar, artı ise kardır zaten. O zaman 3x bölü 2 eksi 2x bölü 3 olur. Buradan bunu 3 ile bunu 2 ile genişlettiğimde eşittir 9x eksi 4x bölü 6 gelir. Buradan 5x bölü 6'dır cevap ve pozitif. O zaman 5x bölü 6 kar edilmiştir diyebiliriz. Ama bizden yüzdesini sormuş sanırım. Evet, yüzdesini sormuş. Alış fiyatına göre yani 2x bölü 3 liraya aldığım maldan 5x bölü 6 kar ettiğime göre yüzde kaç kar etmişim gibi bir orantı kuracağım. X'ler gidecek buradan. İçler dışlar yapacağım. Buradan 2 bölü 3 soru işareti eşittir 5 bölü 6 çarpı 100'e eşit olacak. Buradan 3'ler sadeleşecek. Buradan 2 gelecek. 2 ile bu sadeleşecek. Buradan 50. 2 ile de bu 50 sadeleşecek. Buradan 25. Buradan soru işaretim 125 olacak. O zaman buradaki kar zarar durumum %25 pozitif olduğundan kar olacaktır. Beşinci soruda bir malın satış fiyatının 3 lira eksiği alış fiyatının 4 lira eksiğinin %75'ine eşittir demiş. Buna göre bu malın satışındaki kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Alış fiyatına A, satış fiyatına da S diyelim. Kar neydi? Satış eksi alış fiyatıydı. Buradan ne demiş? Satış fiyatının 3 eksiği yani S eksi 3 eşittir alış fiyatı eksi 4'ün nesi %75'ine eşittir. Yani 75 bölü 100 ile çarpımına eşittir demiş. %75'i derken A eksi 4 çarpı 75 bölü 100'dür. Buradan 75 de 100 sadeleşir. Burada 3, burada 4 kalır. İçler dışlar yaparız.
4S eksi 12 eşittir. 3'ü de içeriye dağıttığımda 3A eksi 12 olur. 12'ler sadeleşir. 4 satış fiyatı eşittir 3 alış fiyatına eşit olur. Buradan S bölü 3 eşittir A bölü 4'tür. Oran orantı kuralımızdan bunu da K sabitine eşitlersek alış eşittir 4K, satış fiyatı eşittir 3K çıkar. Peki biz karı bulmak istiyoruz. Satış eksi alış dedik. Satış fiyatına 3K dedik. 3K, alış fiyatına 4K dedik. Buradan eşittir eksi K çıktı. Kar eğer eksi ise demek ki K kadar zarar etmiştir bu alışverişten satıcı. O zaman alış fiyatı neydi? 4K, satış fiyatı 3K. Peki 4K'ya aldığı üründen K zarar ettiyse yüzde kaç zarar eder diye orantı kurduğumda buradan içler dışlar yapacağım. 4K çarpı X eşittir K çarpı 100 olacak. K'lar sadeleşecek. Buradan X eşittir 25 olacak. Yani bu üründe %25 zarar edilmiştir dedikten sonra cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soruda X pozitif olmak üzere demiş. Bir malın etiket fiyatı 13x bölü 10'dur. İndirimli fiyatı 39x bölü 40 olduğuna göre etiket fiyatı üzerinden yapılan indirim yüzde kaçtır diye sormuş. Hemen etiket fiyatı ve indirimli fiyatını birbirinden çıkartacağım ki indirim miktarını bulabileyim. O zaman 13x bölü 10 eksi 39x bölü 40'ı birbirinden çıkarttım. Bunu 4 ile genişlettim. 4 kere 13'ten kaç olur? 52x eksi 39x bölü 40 olur. Buradan 13x bölü 40 gelir. Demek ki etiket fiyatı 13x bölü 10. İndirim miktarı 13x bölü 40. O zaman yüzde kaç indirim olmuştur? Buradan 13'ler 10 ile 40 sadeleşir. 4 x'ler sadeleşir. Yani tekrar yazdığımda 1'de 1 bölü 4 indirim olmuşsa yüzde kaç indirim olmuştur? Buradan 1'den 1 bölü 4'e bakın 1 bölü 4 oranı var. O zaman 100'ün de 1 bölü 4 olacağından burada soru işareti 25 olur. Yani indirimimiz yüzde 25'tir.
7. soruda A pozitif olmak üzere bir malın maliyeti 4A bölü 5, satış fiyatı 6A bölü 5 olduğuna göre bu malın satışındaki kar yüzdesi kaçtır? Hemen maliyet ve satış diyelim. Maliyet 4A bölü 5, satış fiyatı da 6A bölü 5. Peki kar? Kar da satış eksi maliyet, yani 6A bölü 5 eksi 4A bölü 5. Buradan da 2A bölü 5 çıkar. Gerçekten de kar da çünkü pozitif çıktı. O zaman maliyet fiyatı üzerinden 4A bölü 5'e mal edilen ürün 2A bölü 5 karla satıldığına göre yüzde kaç karla satılır diye orantı kuracağız. Sadeleştireceğiz, sadeleştireceğiz, sadeleştireceğiz ve burada 2 kalacak. O zaman 2x eşittir 100 çıkıyor buradan da içler dışlar yaptığımızda x de buradan 50 olduğundan demek ki bu malın satışından %50 kar etmişiz. Kar etmiştir daha doğrusu diyebiliriz. 8. soruda bir manav 3 tanesini 40 liradan aldığı limonların tanesini 60 liradan satıyor demiş ve manavın bu satıştaki kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Hemen alış diyelim, satış diyelim ve kar diyelim. Burada 3 tanesini 40 liraya almışsa bir tanesini kaça alır diye orantı kurduğumuzda buradan soru işaretli yere 40 bölü 3 gelir. Buradan alış fiyatı 40 bölü 3'tür. Satış fiyatı 60'tır. Kar da 60 eksi 40 bölü 3 olur. Buradan da paydaları eşitleyip işlemi yaparsak 140 bölü 3 gelir. İşte bu kârdır. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. 40 bölü 3 liraya aldığı limonlardan 140 bölü 3 kar ettiyse yüzde kaç kar etmiştir diye orantı kurduğumuzda buradan içler dışlar yaparız. Buradan 40 bölü 3 çarpı soru işareti eşittir 100 çarpı 140 bölü 3 olur. 3'ler sadeleşir, sıfırlar sadeleşir, 4 ile 14 sadeleşir. Burada 7 kalır. 2 ile 100 sadeleşir. Burada 50 kalır ve burada soru işaretli yere 350 gelir. Demek ki yüzde 350 kar edilmiştir.